Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hem zenginlere hem de fakirlere yapılan bir çağrı. Ey zengin, sen Resulullah Aleyhisselam'ın bu sözünü sözüne muhatapsın. Hadis nasıldı? Humul esfelun ve bi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem bi efdalil menazili fahtar eyyihime şi'te. Ahirette dereceleri az olur ve şu sözüne en üstün derecedeki hangisini istiyorsan onu seç. Birinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır yapanları, zekat verenleri, sadaka verenleri bi efdalil menazili en üstün derecelere kavuşanlar diye söylemiş. Diğerinde de bu işi yapmayanlar, malı elinde tutanlar, bunlar da en aşağı derecede olacak olanlar buyuruyor Aleyhisselam. Ey sevap ümit eden fakir, bil ki Allahu Teala dünyada iken lütfunu, nimetlerini ancak ahirette vermek için kıstı. Fakirlik Resulullah Aleyhisselam'ın Resulullah Aleyhisselam sevmenin alametidir. Hadiste buyurulduğu gibi bizi seven kimseye fakirlik selin dere yatağına inmesinden daha hızlı iner. Tabarani'nin Hasen bir isnatla rivayet ettiği bir hadis. Yine aynı şekilde hadiste Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. Allahu Teala bir adamı değerli görür de ona bir makam belirler. Ancak o kulun ibadet ve iyilikleri belirlenen o makama ulaşmasına yeterli gelmeyince Yüce Allah o kişiye layık gördüğü dereceye ulaştırıncaya kadar sıkıntılarını sıkıntılar verir. İnne racule la tekunu lehu indallahi'l menzile fema yebluğuha bi'amelin fela yazalu Allahu yebtelihi bima yekrah hatta yuballiga hatta yuballighahu iyyaha. Bu mukarrebin ve defterleri sağ elinden verilenlerin derecesidir. Allahu Teala kendine yakın olanların yani mukarrebin derecesine Rahman suresinde ve ashab-ı yemini yani defterleri sağ elinden verilenler Vakıa suresinde anlatmış. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten. Rabbinin huzurunda hesap vermek üzere duracağından korkan kimseye iki cennet vardır. Rahman suresinin kırk altıncı ayet kerimesi. Defterleri sağlarından verilenler ve min dunihime cenneten, bu iki cennetten başka iki cennet daha vardır. Rahman suresinin altmış ikinci ayet kerimesi. Bu iki cennet mukarrebin olanlar için, diğer iki cennet de defterleri sağ elinden verilenler içindir. Allah-u Teala bu cennet için bazı vasıflar diğer cennet için de bazı vasıflar zikretti. Mukarrabinlerden bahsederken zevâte efnân, iki cennet de ağaçlar, meyveler, rengarenk bitkiler gibi çeşit çeşit güzelliklerle bezenmiştir. Rahman suresinin kırk sekizinci ayet kerimesi. Defterleri sağ elinden verilenlerin, yani ashab-ı yemininden bahsederken mudhammeten, o iki cennet koyu yeşil renktedir. Bu da Rahman suresinin altmış dördüncü ayet kerimesi. Yani yeşilliğin şiddetinden ve aşırı derecede suya kandığından yeşil siyaha çalmaktadır. Allahu Teala mukarrebine verilen nehirlerden bahsederken de şöyle buyurdu. Fîhime aynâni tecriyan, içlerinde akan iki pınar vardır. Rahman suresinin ellinci ayet kerimesi. Bunlar iki tatlı su pınarı, biri selsebil, diğeri tesnimdir. Ashab-ı yeminden bahsederken Allahu Teala fîhime aynâni nadâhaten, içlerinde kaynayan iki pınar vardır. Rahman suresinin altmış altıncı ayet kerimesi. Yani kaynayan iki pınar, üstteki ayette geçen tecriyen, akan iki pınar, naddahaten de kaynayan iki pınardan daha kuvvetlidir. Mukarrabinin ahiretteki derecelerini anlatırken Allahu Teala fîhime min kulli fâkihetin zevcen, ikisinde de her meyveden çift çift vardır. Rahman suresinin elli ikinci ayet kerimesi. Ashab-ı yeminden, onlar ahiretteki derecelerinden bahsederken de fîhime fâkihetun ve nahlun ve rumman, içlerinde her türlü meyve, hurma ve nar vardır. Rahman suresi altmış sekizinci ayet kerimesi. Şüphe yok ki birincisi daha umumi ve daha çoktur. Mukarrebinin eşlerinden bahsederken de Allahu Teala fihinne kasiratu tarfi lem yetmithunne insun qablahum ve la can, onlarda onlar, oralarda bakışları sadece eşlerine çevirmiş dilberler vardır. Onlara eşlerinden önce ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur. Rahman suresinin elli altıncı ayet kerimesi. Ashab-ı yeminin derecesini anlatırken Allahu Teala hurun maksuratun fil hiyam, onlar çadırlara kapanmış hurilerdir. Rahman suresinin yetmiş ikinci ayet kerimesi. Hiç şüphe yok ki gözlerini kocalarına çeviren eşler, kocalarına gözlerini çeviren Kocalarına gözleri çevrilen eşlerden daha üstündür. Mukarrebinin eşlerinin vasıfları anlatılırken كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانِ, onlar sanki yakut ve mercandır. Rahman suresinin elli sekizinci ayet kelimesi, yani onlar saflıkta yakut gibi, beyazlıkta mercan gibidir. Ashab-ı yeminin derecesini anlatırken Allah-u Teala fihinne hayratun hisan, oralarda huyları güzel, yüzleri güzel dilberler vardır. Rahman suresi yetmişinci ayet kelimesi. Onun müfredi hayratundur ki o da ahlakı ve yüzü güzel kadın demektir. Allah-u Teala Vakıa suresinde mukarrebinin eşlerinden bahsederken de kemthâlil lu'lu'il meknûn, onlar için saklı inciler vardır. Rahman Vakıa suresinin yirmi üçüncü ayet kelimesi. Onlar saflıkta incinin saflığı gibidir. Meknun, zamanın ve durumların kendisini değiştirmediği şey. Onlar da kadınlar yani sedeften, deniz kabuğundan çıktığı zaman insan eli değmemiş inci gibidir. Asa, Ashab-ı yeminin eşlerinden bahsederken Allah-u Teala İnna enşe'nâhunne inşâ'e fec'alnâhunne ebkâra uruben etrâben li ashâbil yemin. Biz onları yani hurileri yepyeni bir yaratılışta yarattık. Onları ahiret mutluluğuna erenler için hep bir yaşta eşlerini çok seven gösterişli bakireler yaptık. Vakıa suresinin otuz beş ve otuz sekizinci ayet kerimesi. İnna enşe'nâhunne inşâ'e, biz onları yani hurileri yepyeni bir yaratılışla yarattık. Yani biz onları onlar yaşlandıktan, saçları ağardıktan sonra gençliklerine çevirdik. Uruben yani kocalarına aşık olan, kocalarının da onlara aşık olduğu eşler. Etraben de otuz üç yaşında olan yaşıtlar demektir. Rabbim bizi onlardan kılsın inşallah. Cennetlerine vesile kıldı, vasıl kıldı ve bu nimetlere kavuşan kullarından kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.